Getir
Buraya, getir getir. Buraya paramı getireceksin.
Ama siz
Canım bak anlayın bir sus.
Aa.
Sabahtan beri dır dır konuşuyorsun ya.
Burası benim evim, ben konuşuyorum arkadaşlar.
Ben.
Sabahtan beri dır dır konuşuyorsun ya.
Burası benim evim, ben konuşuyorum arkadaşlar. Siz kendi evinizde konuştunuz.
Biz Biz de senin evine misafir geldik.
Bitti.
Sen de bizi dinlemek zorundasın.
Olur Bizim evlerimizde hep sizler konuştunuz.
Çünkü Türk örf adetlerine bu şekilde de misafir evinizdeyken hani laf bile söylese en azından susup oturabiliriz. Benim evimde misafiriz. Ben evimde kimseyi rezil etmem. Benim misafirliğime gelmişsiniz.
Kim kime gelmiş?
Getir buraya. Buraya paramı getireceksin.
Kalkar mısınız?
Getireceksin.
Ben terk ediyorum burayı. Ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Yıllardır ben, onu birikim yaptım.
Ben çıkıyorum,
Çocuklarıma vermedim.
ben.
Ona vermedim. Tatil yapmadım ben. Niye Bodrum'a Tatile giderim.
Konuşuyor, anlamıyor, anlamıyor.
Bir de evimi alacaktım benden. Vuu, ben ölürdüm. Ben ölürdüm.
Lütfen.
Şimdi de gelin diye araba evi de verecekti. Ulan sen babamın oğlu musun? Ben oğluma vermem.
Ama babanızın oğlu gibi arabanızın parasını verdiniz.
Baksana.
Allah Allah.
Hani ben sizle konuşacak kadın değilim yani, anladın mı?
Ya. Sizle derken?
Bir dakika, sizle konuşacak kadın değilim.
Ne oluyor?
Evet.
Konuşuyorum ya.
Evet, konuşacak kadın değilim.
Sizle
Ben sizle konuşacak kadın değilim. Tamam mı canım? Ben sizle konuşacak kadın değilim.
Tamam, Farima yürü git.
Niye konuşuyorsun?
Sen git.
Yürü git.
Hayırdır?
Hayırdır sana hayırdır. Sana hayırdır.
Sen
Bir önce Stranded Deep'e girip böyle okyanusta sessiz sessiz sandalla ilerlemek istiyorum.
Hayır.
Ne bileyim, avokado falan yemek istiyorum. Böyle ateş yakıp üzerinde balık pişirmek istiyorum. Bu nedir lan?
Yeter ya.
Wonderful. Hey Hintli. Bunlardan götürürsem Türkiye'de zengin olur muyum? No. Thank you very much. Yok, ben seninle uğraşamayacağım, kusura bakma. Aa. Aa, dalmış kıza. Afrodit'i görmüyor adam ya. Sinirlendirdin beni sen şimdi. <laughs> Ya sinirlendirdin Hintli beni.
Kızlar, siz dövmesini nasıl buldunuz arkadaşım?
Kalemle yazılmış.
Bir de nazar boncuğu detayı.
Evet, nazar boncuğu.
Ben şopum diye.
Ama fotoğrafçı hani sen istemediğin sürece fotoğrafçı oraya gidip Önder yazmaz herhalde.
Yani.
Zannetmiyorum.
Photoshop'la mı yaptırdınız yoksa kalemle mi?
Kalemle yazdık onu. Ee, o gün arkadaşım yazmıştı kuaförde. Hatta nazarlık yapıştırmış hani benim sırtıma. Takmış ama biraz yanlış bir yere takmış.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok tamam. Şimdi bu bana bir şey yaptı mı bu? Bana bir şey yaptı mı? Bana bir şey yaptı mı? Dur bir dakika ya, bir şey yaptın bana. Bir yılan şey yok. Bir şey var mı? Ben bir şey yaptım mı? Bana bir, bir dakika, bana bir şey yaptı mı şu anda? Tutuyorum ağzını elliyorum. Bana bir şey yaptı mı? Bana bir şey yapıyor mu bu? Tamam. Sakin.
Bu iki kız yüzünden linç yemekten
Öldü yılan zaten ya. Pek yapabilecek gibi durmuyor.
çok sıkıldım.
Tamam, linç yemezsin.
Hayır, yiyeceğim biliyorum.
Tamam,
Şu anda da yapmaya çalıştıkları algı bu zaten. Ben sürekli burada tek başıma savaşmaktan sıkıldım.
bir şey söyleyeyim mi hocam? Ben gitmezsem şu an Ceren'e gerçekten...
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ya topu topu kırmış ya.
Bak bunu yapmışlar.
Evet, bir ben.
Bunu sen fark etmedin. Ben mutfağa koyayım.
Fark ettim.
Ee, kabul etmeyeceksin galiba.
Etmeme sebebim
Yani iğrenç oğlum. İğrenç yani insanların tavırları, konsept. Utanır lan insan şöyle şeyleri televizyona koymaya. Vallahi utanır ya. Ya yok küfürmüş müfürmüş. Ay sikeyim yarrağını amına koyayım. Küfür edeyim de şunu izlemesin millet ya.
Siz koyun, gelin açıklayayım.
Ee, yok ben bunu koymayacağım. Bunu ben başka bir şey yapacağım mutfakta. O beğendiği için yapmıştım. Çöpü nerededir? Artık istediği kadar yorum yapabilir buna.
Burada kayınvaliden ne yediriyor sana?
Çikolata yediriyor. İkimiz de tatlı dilli olalım birbirimize karşı diye.
Evet ama üç kere yedirmesi gerekmiyor mu?
Yok, yarısını o ısırıyor, yarısını bana veriyor. Çikolata küçük zaten.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an üç kere kucağına oturuyorum.
Anlamı Onun anlamı nedir?
Onun tahtını alayım diye.
Çok komik bir görüntü ama ya ben.
Evet.
İlk defa görüyorum.
Ben- Ben de bilmiyordum. O an dediler, ben de o yüzüne zaten.
Ama yapmayabilirdin.
Kaldır Ercan bakalım. Aa.
İnanmıyorum.
Merhabalar, merhabalar.
Bana bak.
Ben biliyordum yapacağını.
Aç kutuyu da çıkart.
Merhabalar.
Aşkım hoş geldin. Teşekkür ederim.
Bunda bir şey yok lan bu. Ne yapıyorsun reis? Evlilik programında niye böyle şeyler oluyor ya?
Ne yapıyorsun, Neriman Hanım?
Spor yapıyorum.
Havayı dağıtıyor.
Aa, kız dikkat et.
Dikkat et, yuvarlanırsın ha.
Kız, aa.
Çok acemisiniz. Düşeceksiniz.
Kız dikkat et. Dikkat et vallahi sivri yere kafan gelecek.
Üzere her seferinde mağaza sahiplerinden yardım alıyor olmam imkansız bir şey. Mağaza. İkincisi de senin dışında burada hiç kimsenin iyi giyinmesini kabullenmiyorsun. Verişlerimde stres yapıyorum.
Devam et sen.
Ve bunu alt
Stres yapma muhabbeti değil. Az önce de söyledi ya hafta.
Çocuklar bir dakika. Bahar'cığım ne oldu? Bahar hıçkıra hıçkıra ağlıyorsun tatlım orada.
Ben gitmek istiyorum.
Bahar'cığım gidemezsin yani.
Şimdi sen niye ağlıyorsun şu anda?
Ee, sana teşekkür ediyorum. E, ağlıyorum. çünkü yani Bana göre değil.
Neyi çevirmeye çalışıyorsun?
Hiçbiriniz burada hiçbir şey bana göre değil. Ee, bunun için ağladım ben de.
Beraber olmak önemli olan. Bak bugün final. Bir daha kim bilir ne zaman bir araya gelecek bu kadar insan.
Gelmeyiz zaten, gelmeyelim de asla.
Bak ya.
Bak sen çok tatlısın gerçek, ben seni çok seviyorum.
Hayır hayatım, beni sevmeyin. Sevmediğinizde onun için lütfen, lütfen, lütfen.
İlgisi yok ki bunun.
Asla. Sizin gibi insanlarla yarışacağım bilseydim asla gelmezdim.
Mübeccel abla sen şu an hakaret ediyorsun.
Çince rap, Çince müzik.
们行情，看你的就伤心，在这模型风平放海，看进来，这些来，看要海中赢，这地方的对对没来情。